Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. İnanılmaz orijinal bir kampla karşınızdayım. Abi öyle böyle değil. Bakın kanalda bu formattaki ilk kamp olacak ve yeryüzünde bu formatta ilk kamp olacak. Şimdi format nedir hocam? Sen bize formatı söyle. Şimdi öncelikle kampımızın adı Zor ve Ötesi Dil Bilgisi Kampı. Tamam hocam, anladık. Zor ve ötesi. Yani sorular en kötü zor olacak. Yani ötesi de olduğuna göre en kötü zor sorular göreceğiz. Sonrası zaten olacak sorularda. Peki nasıl bir format var kampta? Bakın arkadaşlar, bu format inanılmaz bir format. Şimdi öncelikle bir kavram haritası göreceğiz. Kavram haritası görmeden olmaz. Yani başlıklarımız bunlardı, şunlar vardı. Kavram haritasını göstereceğim sizlere ve teste geçeceğim. Şimdi konuyu orada bir hatırlatmış olacağım sizlere. Testin önemi şu, farkı şu. Atıyorum işte sözcükle yapım ekleriyle ilgili bir soru çözeceğiz ya. Sorunun bir tanesi zor ve ötesi dediğim gerçekten sağlam sorunun bir tanesi fiilden isimle alakalı. Bir diğer soru fiilden fiille alakalı. Bir diğer soru isimden isimle alakalı. Bir diğer, yani atıyorum kökü mü işleyeceğiz? Sorunun bir tanesi ortak kök, sesteş kök, yansıma kök vesaire ilgili. Sorunun bir tanesi ya isim kökü mü fiil kökü mü onunla alakalı. Atıyorum yapısına göre sözcüklere devam mı ediyoruz? Sorunun bir tanesi basit sözcükle ilgili. Bir tanesi türemiş sözcük. Bir tanesi, yani şunu söylüyorum arkadaşlar. Her soruyu adım adım götüreceğiz. Adım adım. Yani hocam biraz daha açın hocam. Mesela sıfatlarla ilgili test çözüyoruz. Hadi sıfatlar testi değil abi, değil. Bir soru sadece sayı sıfatı ile ilgili. Bir soru sadece belirtme sıfatlarıyla ilgili. Ya da bir soru sadece belgisiz sıfatla ilgili. Yani her konunun kendi içerisinde onlarca sorusunu çözeceğiz. Doğal olarak siz bir karma soru çözüp de işte bütün konulara bakmaya çabası değil de her konuyu didik didik ettiğimiz sorular göreceksiniz. Ve tabii ki karma soru formatıyla da fazlaca karşılaşacaksınız. Yani hocam adım adım gideceğiz ama tekrar söylüyorum, zor ve ötesi kampına kimler katılmalı öncelikle onu söyleyelim. Herkes katılabilir. Dil bilgisiyle ilgili soru çözümü izlemek isteyen, konu özeti duymak isteyen, dil bilgisiyle ilgili nokta atışları, böyle canavar fena örnekleri görmek isteyen, bunları soru formatında görmek isteyen herkes katılmalı. Hocam çok zayıfım ben. Yani sıfır dil bilgisi hiç yok diyenler sıfırdan dil bilgisi kampını izlemeliler zaten. Sıfırdan dil bilgisi kampını mutlaka bitirmeliler. Onun dışında ben zaten burada herkese hitap ediyor olacağım ama sorular gerçekten zor ve ötesi olacak, onu söyleyeyim. Bir anlamda derece tayfa gibi olacak adeta bu kampın adı. Derece özel gibi olacak. Onu da vurgulamak isterim. Yani ilk 15-20 bini gerçekten bulduracak bir kamp olacak. Çok uzatmayayım. Ne zaman başlıyoruz? Tabii ki her zamanki gibi arkadaşlar yeni bir haftayla. Pazartesi itibariyle başlayacağız. Ben gününü, saatini, her şeyini haydi söyleyeyim canım, sonra niye söyleyeyim, şimdi söyleyelim. O zaman her gün saat 18'de arkadaşlar. Her gün saat 18'de ne yapacağız? Rüştü Hoca Türkçe kanalımızda çılgın bir dil bilgisi kampını videosunu yayınlıyor olacağız. Yaklaşık olarak kafamda arkadaşlar bir 15-20 gün arası sürdürme planı var. 15-16 gün, 17 günü bulacak. Çünkü Bütün konuları tek tek işleyeceğiz. İsmi ayrı alacağız, sıfatı ayrı alacağız, zamiri ayrı alacağız. Dedim ya, zamiri bile kendi içinde ayrı ayrı inceleyeceğiz. Soru kaçırma ihtimaliniz yok arkadaşlar. Öyle böyle değil. Herkesi kampa bekliyorum. Çılgın bir kamp bizi bekliyor. Pazartesi saat 18'de görüşmek üzere. Kampın içeriği hakkında bilgi aldınız. Saati ve günü hakkında bilgi aldınız. Yapacağınız tek şey arkanıza yaslanıp bu videoları kaçırmamak hocam. Kendinize çok iyi bakın. Pazartesi günü saat 18'de görüşmek üzere.